iki bin yirmi dört senesi madem bitti, birçok şeyi geride bıraktık. Bir sürü yeni gelmiş karakteri. Brawl Stars'tan bahsediyorum. Kimilerin hayatında güzel şeyler olmuş olabilir, kimilerin hayatında kötü şeyler olmuş olabilir. Çoğunluğa sorsan çoğunluk benim için leş gibi geçti. iki bin yirmi beşten daha umutluyum diyecek. Çünkü insan elindekileri beğenmiyor. Ama konumuz bambaşka. Bu videoda Brawl Stars'taki bütün iki bin yirmi dörtteki oyun hatalarını göreceksiniz. Şimdi gelin Brawl Stars iki bin yirmi dört oyun hatalarına göz atalım. Ama bir tane isteğim olacak. Bu istekle tabii ki like atmanız. Like atarsanız bu tür videolar daha fazla gelecek. Gerçekten like atmak zor değil. Hani artık like istemeyi de bilmiyorum. Çok aciz bir durumda like istemek istemiyorum ama siz sanki ben sizden like yalvarmışsın gibi like atabilirsiniz şu an. Yani bir like atsan yeterli kanka. Zaten herkes bir like atsa beş bin on bin like oluyor. Ya tabii atıp atmamak sana kalmış ama bence atabilirsin yani, güzel olur. Gerçekten güzel motive ediyor ya. Şimdi hazırsınız, ilk hatamızdan başlayalım. Burada bir tane Otis görüyorsunuz. Otis her şey yolunda gözüküyor değil mi? Ama Otis'le ölmeden önce Otis'in aksesuarını basarsanız şu yere yıldız, oyun tamamen çöküyordu arkadaşlar. Bunu hatta ben de denemiştim. Aynısı Sandy'de de oluyor. Sandy ile de tamamen çöküyordu. Ve Brawl Stars bunun hakkında bir tane şey paylaşmıştı. Ekranda zaten görüyorsunuz. Bunun hakkında bir tane düzeltme getirmişti. Zaten burada Otis'in gadget'ını ve Sandy'nin gadget'ını düzelttiğinizi görüyorsunuz. Aşağıda düzelttiler bunu. Buna bir düzeltme getirdiler. Şimdi diğer oyun hatasına geçelim. iki bin yirmi dördün en büyük oyun hatalarını göstereceğim. Şimdi bu zamanında çok ünlü oldu. Biliyorsunuz yumurta açılımları falan yaptık. İnsanlara birkaç tane böyle yol gösteriyorlardı ve bu yollar sayesinde efsaneviye kadar açabiliyordunuz. Her bir enderliğin farklı bir olayı vardı arkadaşlar. Ve burada görüyorsunuz gizemli efsanevi, enderli falan hepsine doğru gidiyordunuz. Ama hangisinden ne çıkacağı kesin olarak belli değildi. Ve bu belli olmadığı için kesinliği yoktu. İnsanlar bunu doğru düzgün yapıp efsanevi çıkartmaya çalışıyordu. Kimilerine göre gerçekten işe yarayan taktiklerdi. Hatta bunun bir sürü şeyini yaptılar. Aynısını yaparak buradan efsanevi çıkartmaya çalışıyordunuz. Bazen geçerli oluyordu, bazen geçerli olmuyordu. Bana sorarsanız hiçbir önemi yoktu. Fakat çoğu kişi yorumlarda şimdi bile abi bu gerçekten işe yarıyordu diyebilir ama işe yaramıyordu arkadaşlar. Şimdi başka bir oyun hatasına geçelim. Brawl Stars'ta bir tane oyuncu yok edilemeyen duvarlarla bir tane harita yapmıştı. Haritamız bu. Demir Adası diye bir tane harita. Brawl Stars'ta yok edilemeyen duvarlarla asla harita yapamazsınız. Brawl Stars'ın harita yapımına girin. Asla yok edilen duvarlarla harita yapamayacağınızı göreceksiniz. Ve bir tane oyuncu bunu yapmayı başardı. Hatta videoyu da göstereyim size. Brawl Stars'ta oynuyorsunuz böyle. Ha, yok edilemeyen duvarlar var ve bunları yapmanız gerçekten imkansız bir şey. Ve Supercell nasılsa bunları nasıl yaptıysa Hacked Map diye de buraya koymuşlar arkadaşlar. Zamanında bunları yapan oyuncular vardı. Halen bunları yapabiliyorlar. Nasıl yapıldıkları bilinmiyor. Böyle kırılamaz duvarlar koyuyorlar. Bunlar bombayla kırılmıyor. Hiçbir şeyle kırılmıyor. Bu tür haritaları görüyorsanız bunları şikayet edebilirsiniz tabi. Böyle bir oyun hatası bu da. Bundan bahsetmek istedim. Şimdi yeni bir oyun hatasına geçelim. iki bin yirmi dördün başka bir oyun hatası. Evet, meşhur Godzilla etkinliğinin oyun hatalarından Walking Kane. Buradan Grey'in aksesuarını görüyorsunuz. Açalım abi. Bu Grey'in birinci aksesuarını seçiyordunuz ve düşman Godzilla'sını duvarların içine kilitleyebiliyordunuz ve adam hareket edemiyordu duvar kırılana kadar. Çok iğrenç bir oyun hatasıydı. Ve gördüğünüz gibi adam orada hareket edemiyor. Ve bu Godzilla etkinliği de sadece bu değil, bakın. İki tane bug var. Bir tanesi bu Grey'in bug'ı, bir tanesi bu Grey'in bug'ıyla adamı hareket ettiremiyorsunuz tam olarak bu şekilde. Başka bir oyun hatasını da göstereceğim şimdi sizlere. Tabi bunu birazdan göreceksiniz. İlk önce Meg'in oyun hatasından bahsedelim. Meg'in oyun hatasını görüyorsunuz. Meg'in oyun hatasında Meg robotuna binince robotu bug'a giriyor arkadaşlar. Bakın robotu tamamen bug'a girecek. Bug'lı bir robot olacak ve Meg formundayken canı iki bin dokuz yüz yetmiş oluyor arkadaşlar. Canı çok azalıyor. Meg sanki normal karaktermiş gibi gözüküyor. Az canlı bir tane karakter oluyordu. Bunu da sonradan e, fixlediler. Meg hatta buff filan aldı bu dönemlerde biliyorsunuz. Meg'in böyle canının az olduğu bir tane oyun hatası vardı. Fakat şimdi bir tane oyun hatası göstereceğim ve bunu büyük ihtimalle çoğunuz yaşadı. Ya da en azından şahit oldu. Burada bir tane deneme mağarası görüyorsunuz. Fakat deneme mağarasında çok garip bir şey daha göreceksiniz. Tepeye bakın. Tepede deneme mağarasında size Brawl T V atıyorlardı. Brawl T V atması mümkündü deneme mağarasında ve deneme mağarasında insanlar sizin yaptığınız her şeyi izleyebiliyordu ama bu tamamen oyunun bir hilesiydi. Oyunun bir açığıydı. İnsanlar bunu düzeltti diye biliyorum. Düzeltmemiş de olabilir. Supercell bu konu hakkında bir şey yapmış olabilir, yapmamış da olabilir. Bunu kesinlikle bilmiyorum. O yüzden yorumlarda bunu belirtin. Düzeltildi mi, düzeltilmedi mi diye. Evet, bu da son zamanlarda çıkmış bir tane oyun hatasıydı. Brawl Stars'ta biliyorsunuz birkaç tane karakteri yasaklamışlardı. İlk karakter olarak Larry ve Lawrie'yi seçeceksiniz. İkinci karakter olarak istediğinizi seçebilirsiniz. Üçüncü karakter olarak Ash'i seçmek zorundasınız. Şimdi Brawl Stars'taki Ash oyun hatasını gösteriyorum size. Bunu düello modunda yapıyordunuz. Birinci olarak Larry Lawrie, ikinci olarak istediğin, üçüncü olarak Ash'i seçiyorsun. Ama burada bir olay var bak. Bu olayda Brawl Stars direkt kapanıyor. Brawl Stars direkt kapandığı için Ash karakteri yasaklanmıştı bunun sonucunda ve bunu yapamıyordunuz arkadaşlar. Ash karakterini sonradan yasakladılar. Bakın hatta sol tarafta tam kafamın üstünde kilit simgesini görüyorsunuz. iki bin yirmi dördün en fazla akıllarına kalan olaylarından bir tanesi Ash'in yasaklanması olmuş. Karşınızda e-sporcu sprey oyun hatasını görüyorsunuz. E-sporcu sprey'in oyun hatası vardı ve bunları sadece bedavaya alabiliyordunuz arkadaşlar. Bedavaya bir şekilde bunları alabiliyordunuz. Bunlar nasıl alınıyor bilmiyorum. Bedavaya bildiğiniz sprey alabiliyordunuz. Bu oyun hatasını da sonradan kaldırdılar. Bu da çok ilginç bir oyun hatasıydı ve bu normalde, bakın bu normal bir Brawl Stars'ta yapıldı arkadaşlar. Ama iki bin yirmi dörtte yapılmadı. Bu sanırım iki bin yirmi birde olması lazım ya da iki bin yirmi ikide tam mücevherlerin ilk çıktığı zaman olması lazım. Bu da zamanında yapılmış bir oyun hatasıydı. Bunu da Supercell sonradan kaldırdı ve şimdi bunu yapamazsınız. Ama belki ileride yine böyle bir ihtimal gelebilir. Bu yüzden dikkatli olun. Abi Mega Kumbara oyun hatasından bahsetmek istiyorum. Mega Kumbara'da da güzel bir oyun hatası vardı. Çok ilginç bir oyun hatası hatta. Burada star hediyelerini açarken Mega'dan bir şey oluyor. Garip bir şey oluyor ve bunu fark edeceksiniz zaten. Bir tane rastgele bir ödül aldıktan sonra efsaneviliği şeyi aynı kalıyor. Yani hep aynı şeyi alıyorsunuz. Aynı şeyi durmadan açıyorsunuz. Aynı mega ağaçtaki gibi. Bakın burada aynı şeyleri durmadan açıyorsunuz ama aslında açtığınız şeyler farklı oluyor ve siz bunu göremiyorsunuz. Aslında farklı şeyler açıyorsunuz ama bu tamamen görsel bir hata. Bunun aynısı mega ağaçlara yaşandı ve ben hatta bunun videosunu çekmiştim. Supercell'in en büyük e, açıklarından bir tanesi. Aslında bir açık değil. Gerçekten sadece görsel bir şey. Normalde gerçekten ödüller alıyorsunuz. Yani burada Crow çıkartmış olabilirsin, Leon çıkartmış olabilirsin ama bunları gerçekten alıyordun. Dünyanın en saçma olayı. Kimileri bunu bedavaya aldı. Hut Hut Shelly'yi görüyorsunuz. Buradaki Baykuş Shelly kostümünü çoğu kişi ücretsiz aldı ve bu kostüm yaklaşık altı dakika boyunca dükkanda ücretsiz durdu. Normalde bu kostüm pahalı bir kostüm bakın. Ve bu kostümü ücretsiz alabiliyordunuz. Bu kostümle beraber Star Shelly ücretsiz gelmişti galiba. Yani şu etkinlikten bahsediyorum. Burada Star Shelly ücretsiz geliyor. Daha doğrusu Squad Buster Shelly ücretsiz geliyor. Bununla beraber iki kostüm de alabiliyordunuz ve iki kostüm de aldıktan sonra bir şekilde Brawl Stars bize yanlışlıkla bu Shelly kostümünü de bedavaya vermişti. Yani oyunda büyük bir oyun hatası olmuş ve bu kostüme para verenlere tazminat ödenmedi. Kesinlikle. İzlediğiniz bu oyuncu Brawl Stars'ta bir sürü sınırsız kredi yapma bug'ını bulmuştu arkadaşlar zamanında. Böyle bir oyun hatası daha vardı. Sınırsız kredisi vardı adamın. Bildiğiniz sınırsız krediyle bir sürü marş şöhreti bir şeyler açıyordu. Ve bu sınırsız kredi oyun hatası. Bakın kendisi herhangi bir telefondan bir şey yapmadı. Sonradan Supercell tabii ki bunu kaldırdı. Ve bunu çoğu oyuncu faydalanamadı. Faydalansa bile Supercell bunları geriye çevirdi zaten.
Gördüğünüz gibi zaten adam bir sürü ustalık ünvanı da fullledi. Bu oyun hatası da tamamen oyundan kaldırıldı. Şimdi yeni bir oyun hatasına geçelim. Bunu ben de çekmiştim. Brawl Stars'ta oyunun içerisinde tıkılıp kalıyordunuz arkadaşlar. Dostluk maçında bu ayarları yaparsanız Brawl Stars'ta tıkılıp kalıyorsunuz. Ve buradan hiçbir zaman çıkamıyordunuz. Güç maçını seçmeniz lazımdı. Buradan rastgele size bir tane oyuna atıyordu. Ve bunun ben videosunu çekmiştim. Brawl Stars'ta sakın bunu yapmayın diye mi? Artık buraya kadarmış diye bir tane video çekmiştim. Clickbait başlık atmışım. Bunu ben de kabul ediyorum ama burada tıkılı kalıyordunuz. Yaklaşık bin beş yüzüncü şeye kadar gidiyordu arkadaşlar. Çünkü öldürecek kimseniz yok karşınızda. Süre bitse bile oyun bitmiyor. Oyundan çıksanız bile oyundan çıkma sekmesi gelmiyor. Normalde aşağıda bakın çıkış yap şeyi olur. Aşağıda çıkış yapma şeyi de gelmiyor. Bunun ben videosunu çektim. Clickbait başlık attım zamanında. Bunun ben de farkındayım. Ama bu başlığı zaten ekrana koydum. Buradan gidip izleyebilirsiniz. Buraya kadarmış diye ki gerçekten buraya kadardı. Onu yaptıktan sonra Brawl Stars hesabımın bir daha asla eskiye dönmeyeceğini düşünmüştüm. Fakat sadece bin beş yüz tur sonra oyun otomatik olarak kapandı ve bin beş yüz tur boyunca burada bekledi oyun. bin beş yüzde iki dakikayı çarparsanız üç bin dakika demek. üç bin dakikada kaç saate eşit bilmiyorum. Bunu işsizler hesaplayabilir. üç bin dakika boyunca ben oyunda hapis kaldım. Oyuna giremedim. Oyunda sadece buradaydım arkadaşlar. Orada yalnızdım ben. Başka bir oyun hatasından bahsetmek için oyuna girdim arkadaşlar. Bu oyun hatasını da gösterdim. Zaten çoğu kişi hatırlayacaktır. Buradan direkt savaşta aa, efsane bir serimiz gelmiş. İçinden hiçbir şey çıkmayacaktır. Büyük ihtimalle hiper şarj veya kredi çıkacak. Altın da çıkabilir. Yani altın çık. Hiç önemli değil bunun ne çıktığı. Sezon da bitmiş. Şunu da bağlayalım. Ve size bu oyun hatası daha göstereceğim. Brawl Stars'ta ben size birçoğu şeyden bahsetmiştim arkadaşlar. Bahsettiğim şeylerin sonunda abi devam, hiç seçmene gerek yok. Hiç hiçbir şey yapmana gerek yok. Burada biliyorsunuz enderlik azalan diye yapıyoruz. En üstte Spike'ı görüyorsunuz. Spike'ın oyun hatası vardı ve Spike'ın oyun hatası Melekler versus Şeytanlar'da gelmişti arkadaşlar. Ve Melekler versus Şeytanlar'da Spike'la sınırsız bir şekilde canlanabiliyordunuz. Bunu da kaldırdılar. Spike öldü diye haberler çıkmıştı hatta, hatırlıyorsunuz. Oyun hatalarından bahsetmişken Kit'in bildiğiniz gibi sınırsız ulti doldurması da bir oyun hatası sayılabilir. Fakat ben bunu oyun hatası saymıyorum. O zamanlar Kit çok güçlüydü. Bunu doğru düzgün ultisini ayarlayamadılar. O yüzden bunu da bir oyun hatası diyebiliriz. Janet'in ışınlanma bug'ını göstermiştim ikinci kanalımda. Eğitim alanında bunu tekrar denemek istiyorum çünkü bunu kaldırdıklarını duydum. Janet'le beraber hiper atıp ultinizde aşağı doğru sürüyordunuz. Sonra Janet ışınlanıyordu arkadaşlar. Artık bunu kaldırdılar. Fakat merak eden varsa benim ikinci kanalım var, Yoğurt Enzel. Hatta bugün oraya Adonis'le beraber kupa kastım bir tane video yükleyeceğim. Adonis'i çoğunuz tanıyordur bilmiyorum ama o videoyu izleyebilirsiniz. Şimdi hiperinizi basıp aşağı doğru süzülüyordunuz arkadaşlar buradan. Öyle hatırlıyorum. Şöyle aşağı doğru yok. İlk önce hipersiz gidiyorsunuz. Sonra hipere basıyordunuz. Geri aynı yere dönüyordunuz. Böyle bir oyun hatasıydı bu. İlk önce buradan hiperimizi doldurmamız gerekiyor. Artık bunu da kaldırdılar. Hızlı bir şekilde şeyimi doldurdum. İlk önce tam şuraya geliyordunuz. Tam buraya geliyordunuz. Aşağı doğru gidiyordunuz arkadaşlar. Hiçbir şeye basmıyorum bakın. Aşağı doğru gittikten sonra hipere basıyordunuz. Başlangıç noktasına geri dönüyordunuz. Tam buraya gelince bir daha vuruyorsunuz. Bir daha vuruyorsunuz. Ulti ile beraber hipere basıyorsunuz. Yani hiper artı ulti yapıyorsunuz. Işınlanıyordunuz. Artık bunu da kaldırdılar. Önceden bu da vardı. Bu da son zamanlarda çıkmış bir oyun hatası. Bunu da koymak isterim ama bunu kaldırdılar. İzlemek isteyen varsa Yoğurt Enzel kanalına gidip Shortslar kısmından ben bunu paylaştım. Oradan kesinlikle izleyebilir. Bir Brawl Stars videosunun daha sonuna geldik. iki bin yirmi beşin ilk videosu oldu bu. Bundan sonra böyle bilmem ne videolar çekebilirim. Belki haftada iki tane, üç tane, dört tane uzun video da atabilirim. Bunlar benim tamamen bir haftalık bir deneme süreci içerisinde ben bunu deneyeceğim. Bir haftada yaklaşık dört tane video yükleyeceğim. otuz dakikalık. Yani bir bunu denemek istiyorum. Ama bunu ne zaman yaparım bilmiyorum. Sadece bundan haberiniz olsun. Bir gün günlük video gelmezse bilin ki Lord Enzel otuz dakikalık bir tane video hazırlıyor. Ama günlük videolar atmaya çalışacağım. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Gerçekten bayağı seviyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.